Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cavanşir. Bugün e, Minecraft modlu Survival'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Biraz grafikler farklı gelebilir. Texture pack yükledim. Bu arada orada da bitti. Creeper patladı. Bunun da içini spawnerları kırdım ama sandıkları lootlamadım. İçeriği de aydınlatmadım. Keşke ya. Keşke aydınlatsaydım. Creeper da zaten oradan çıktı. Oradaki sandıkları kırıp buraya getirdim. Sandıkları buraya taşıdım. Tekrar bakayım orada bir şey kalmış mı? Neyse arkadaşlar, yolda yüksekten düşüp öldük. Oraya gitmekle uğraşmayacağım. Buranın sandıklarını alacağım. Bir de içeriği aydınlatacağım. Bakın burada meşale var mı sandıklarda? Hayır yok. Kömür de yok. En azından kömür olsaydı meşale yapardık. Ne ya? Ha, kelebekmiş. Biraz taş kazalım burada. Bu arada arkadaşlar, geçen videoya güzel like gelmiş. Bu videoya da bir güzelinden on beş like gelirse ikinci bölüm gelir. Like gelmiş. Ne alakası neyse. Hı, yirmi sekiz tane taş yeter de artar. Biraz odun lazım sadece, o da hallederiz ya. Halledilebilir. Etraftaki çalıları yaparız. Sorun olmaz. İki tane yaptık. Şimdi odunları da pişirelim. Odun kömüründen yapalım en azından. Tamam, bunlar burada ısına dursun. Ben gideyim. Ee, diğerden, diğer yerden toprak alayım. Doğru, yatağı kırmıştık orada. Koymayı da unutmuştuk. Ağaç lazım ya, çok lazım. Ağaç bize çok lazım. on tane olmuş. Yatağımızı koyalım. Tamam. Saklayalım. Tamamdır. Burada bir yerdeydi fidan. Neredeydi ya fidan? Burada olması lazım.
Aha. Akasyadan da bir tane alalım yeter. Bir ikisini ekelim. Kafi. Bunlar büyür. Keseriz. Ekeriz. Büyür. Keseriz. Ekeriz. Büyür. Falan filan. Biz işimize dönelim. Tamam. Eklediğim e, craft modu sayesinde elmas cevheri yapabiliyoruz. Daha sonra bu cevherleri koyup servetle kırarak daha fazla elmas elde edeceğiz. Mesela bundan üç tane çıktı. ikiye katlandı elmaslar. Bazen üçe dörde de katlanabilir. Yani hatta servet üç. Yani her şey olabilir. Şansımıza servet üç varmış. Servet bir falan da olabilirdi. Daha yavaş olurdu o zaman. Bak mesela şu an katlanmadı. Şanstan, şansa bağlı. Şu an şansımız yaver gitmedi. Ne, ne çabuk akşam oldu ya. Daha az önce uyumuştum. Zaman çok hızlı akıp gidiyor. Mesela şu, evet şu an ikiye katlandı da şimdi taşımız yok. Neyse. Bir uyuyalım. Sabah yapalım tekrar. Sonra tekrar uyuyalım. Tekrar sabah yapalım. Nasıl yani çok uzakta ya? Tamam. Burada kes. Üçü mü? Pişmiş sadece. Tamam. Bu içinde kıralım, daha sonra su kovası yapacağız. Madene inmek için. on bir oldu. Tamam. Yukarıdan demirleri alalım. İpeksi dokunuşmuş buradaki. Aa, bir tane de servet üç varmış burada. Burada delik geçme. Yukarıda da demir var mı? Buradaki ne? Akınan cisim koruması. Ne yapayım ya onu? Normal koruma verseydin iyiydi. Verimlilik. Aha burada da demir varmış. Geri tepme. Biraz yemek de alalım yanımıza. Dursun. Burada da elmas varmış. Güç. Tamam. Servet yukarıdan mıydı ya? Bilmem ama kazma birlerini alalım. Bir elmas kazma yapalım kendime. Kendimize elmas kazma yapalım. Zaten elmasımız var. Ben bakmıyorum, sadece sandıkları açayım ya. Öf.
Kalsın orada. Koy buraya. Elmasları da koy. Kalsın ya. Evet. Bunlar da blok olarak kalsın. Tamam. Full set çekmiş haldeyiz. Yine mi akşam oldu ya? Çok çok akşam oldu. Öyle bile. Yoksa ben mi fazla oynayayım bakayım. Gayet kaç dakika olmuş? Bakabilirsem. Ha, kırk iki dakika. Oha. Geçen sefer de kırk iki dakika olmuştu. Bu kez kırk iki dakikayı da geçecek sanırım. Boş geçti ama. Çok boş geçtik. Burada bir zırh büyüsü. Burada zırh büyüsü yoktu. Ben neden boşuna aramayayım. Vardı Atlantizm koruması, ben ne yapayım? Bana nor sadece koruma lazım. Normal koruma. Ha var burada. Delip geçme. İpekli dokunuş. Aşağı sandıklarda da farklı bir şey olduğunu sanmıyorum ama. Nerede? Ha buradaymış. Oha ne kadar uçtu ya. Tekrar uç. Ha, tekrar uç. Demir çıktı. Bir altın kask. Aa, koruma keşke çıkarabilseydim onu kitaba. İyi olurdu be. Ama solunum vardı ya. Ne yapacaksam onda. Güç. Peksi dokunuş. Enderman geliyor. Aa solunum. Bunları at. Güç. Bayağı güçlüyüz ya. <laughs> Yay konusunda. Bayağı gücümüz var. Güç beş var. Güç bir var. Ha dikenler varmış yani. Ben neden buna bakmadım. Solunum. Tamam. Örs nerede? Örs. Ha buradasın. Solunumları birleştirelim. Solunum iki yapalım. Dikenleri de birleştirip diken iki yapalım. Ha, daha sonra setimizi çıkarıp basalım. Kırılmazlık tamiri de olsaydı.
Hayda, X P'mizi bitirdik doğru. O yüzden basamayacağız. Ne yazık ki. Tamam, bir bakalım. Ne yapalım ya? Bir elmas setimiz var. Maceraya çıkalım mı? Yani sadece elmas artırdık. Başka bir şey yapmadık. Ağaçlar büyüdü mü? Bir bakayım ona. Ay, yağmur kesildi. Çünkü neden? Çöldeyiz. Terakota biyomu. Zaten çöl biyomu gibi. Sıcak. Aha. Büyümüş ağaç. Ağacı kıralım. Öyle gidelim. Fidanlar da düşsün. Evimin kapısı da çukurun önünde. Çukura düşün. Evim çukura açılıyor. Tamam. Seni de kıralım. Çölde hayatta kalıyoruz ya. Çölde hayatta kalma şekli. Buraya meşe ek. Akasya. Akasya da dursun ya bir kenarda. Hı, dursun bir kenarda. Daha sonra ekeriz akasyayı. Hı, direkt kaktüsü tosladık. Tamam. Bir tekne yaptık. Sandığa koyalım akasyayı. Meşe kalsın üzerimizde. Tamam. Artık gezintiye çıkabiliriz. Yağmur da ya. Aa, o ne? Lapis var da. Farklı bir şey de var. Servet var bunda. Ha, biyom modunun da. Neyse, biyom modunu ya ne yapayım? Ben lapis kırayım. E, servetle kırmasam iyi olur ya. Şimdi üzerimi dolduracak bunlar. Tekneyi sandıklı hale getirelim mi? Acaba? Getirelim ya. Bu kadar lapis üzerimde durmasın. Bir kenara çekelim. Ha, burada toprak varmış ya. Evet, şimdi. Suyun içinde de var. Neden onları görmedimse. Ta gittim oraya. Bunu alsana ya eline. Ha. İlk önce bir sandık yapalım. Bu ne ya? Ha, fenerler. Biyom modunun o da. Kır bunu. Süs için ya bloklar. Fener. Yine. Yine aydınlatma ama süs için. Evet, terakota çölünden normal çöle geçiyoruz. Hmm. Neden derinden yüzmedimse. Neyse.
Burada da bir maden var. Hmm. Maden modunun madenlerinden toplayabiliriz. M L G mi? Evet, normal. Hasar aldık ya. Ya orada şey varmış ya. Maden. Garip bir maden varmış. Gümüş toplamayacağım, var zaten. Yani çok bir işe yarayacağını sanmıyorum. Evde bulunsun diye topladım. Aa! Bak bundan toplamamışım hiç. Aha. İki tane. Başka yok mu? Yok. Neymiş bu? Ruby. Gemstone. Aha burada da var Ruby. Kıralım bunları. Burada da farklı bir şey var ya. Amber varmış. O mavi neymiş? Mitril mi ne? Vallahi iyi bir maden ya. Güçlü bir maden ama bir tane çıktı. Bir tane hiç ne işe yarar bu? Ama bir tane daha varmış. Bir tane, aa, üç tane falan. Oo. Ya bu başka bir şeymiş. Mitril değilmiş. Bu neymiş? Safir. Burada ruby var yine. Alalım böyle. Ruby ses yaparız belki. Demir var. Demiri çoğaltamıyoruz, o yüzden alalım. Aslında evde var da bol bol. Ne bileyim alayım işte. Ya hıza bak ya. Oha demire bak. Ne kadar fazla. Aha tamam, bu kadar yeter. Orada yine ruby var. Orada demir var. Bir de amber var. Koyarsın ne yapayım? Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Patlat bakalım başka bir şey var mı? Ben vurmadım sana. Kalkanım kırıldı be. Ne yapacağım ben şimdi Creeper'da? Tamam, iki vuruşta gitti. Ama gitmeyebilirdi. Gitti ama. Gitti, gitmeyebilirdi. Önemli olan gitti. Çok fazla. Terakotaları kullanırız işte ya. Bakalım. Tamam. Demirleri kıralım. Buradan da sekiz. Bir tane varmış. Bunları da kır. Tamam. Başka yok galiba. Orada sapir var. Ta oraya gitmem ya. Sap, sapir diyorum ya. Amber. Amber aldım zaten. Yani çok da işlevi olacağını sanmıyorum. Üzerime düşecektim. Hayır, üzerime kum düşmedi. Eh iyi, böyle bir maden. Oradan çıkabilirdim ya ben. Neyse.
Burada da bir şeyler olabilir ya. Tamam. Suyun altında zaten kazmam iki saat sürer. Boğulurum o zaman. O vakte kadar. Su adaptasyon olmadan kırmanın çok bir manası yok. Esprisi yok. Gece oldu yine. Burada bir kanyon var. Kanyon ne kanyon? Bir haritayı açalım da. Haritaya yüklensin bura. Ha, harita dışındaymışız ya. Ne bana vuruyor ya? Gitti. Sen de gittin. Haritayı aç. Harita içinde gezmek için oraya gitmek lazım. Oraya da gitmek istemiyorum ben. Çölü gezmek istiyorum. Belki çöl köyü çıkar karşıma. Terakota köyü yok ama çöl köyü var. Yine o garip. İçinden bir şey çıkmayan taş yapı var. Tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Tarakota. Tarakota. Tarakota tarakota. Piu. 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 Gidiyorum be. Gidiyorum buralardan. Gideyim ya. Taş buralar. Oha. Yıldırım mı çarptı? Hem e, havayı açık yapalım. Şimdi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? Bana ne geldi? Ne vurayım git. Ölmedin. Şimdi öleceğim. Yere uçtu. Tamam. Neyse ya. Bu kadar yeter, çok fazla kömür almayayım. Zaten torç yapmak için aldım kömürleri. Kömürü de evde çoğaltmak mümkün. Aa, orman mı buldum? Haritamın dışında ama. Ama en azından biliniyor ya geri. Eğer gerçekten ormansa burası. Vallahi küçük bir ormana benziyor. Ha, vaha, vaha, vaha olarak düşünebiliriz. Ki gerçekten vahaya benziyor. Bir göl var. Etrafında ağaçlar var. Ağaçların etrafında çöl var. Şeker kamışı da bir tane. Kralın evde çoğaltırız. Almışken hepsini al ya zaten. Envanterde yer kaplayacak. Al bunu. Hiçbir, hiçbir şey yok. Tamam. Aa, piramit. O ne? Aa. Bu da ne ya? Gelecek video. Aa, şunları şey yaparız. İçine gireriz. Şimdilik piramide girelim. Sonlandıralım. Acaba su basınç plakasını kadar mi? Yok yok etmiyor.
Çok fazla kırdım. Yine çok kırdım. Oo! Onlar çok iyi bir şey. Hatta zümrüt bile geldi. Zümrüt bile çoğaltabiliriz. Kemik falan çok da var evde. Yağma iyi. Bunu da alalım, kalkan yaparız. Eğer. Eğer zaten craft'ı var ya artık mod sayesinde. Gunpowder ama işe yarayabilir. Zaten yapabiliyoruz asırı. Hem de altın bize en fazla olan şey elmas. Şu an işime yaramaz ya. Yok. Benim işime yarayan o desert bilmem nesiydi. O çok iş, işime yarayacak. Totem motem falan yapabiliyoruz onunla. Totem yapmam da. Başka bir şey yaparım onunla. Tamam, suyu alalım. Bu desert'ı da yağmaladık. Çıkarken basınç plakasını oraya koysay mıydık ya? Yok ya. Neyse. Aa, burada farklı bir yapı daha var. Bakayım. Yoksa bakmayayım mı? Bu ne ya? Bu da ne? Neyse. Gelecek video inceleriz buraları. Bir video sonlandıralım. Bir de bunun editi var ya. Ses çıkarmasın iki dakika koy videonun kurtarım da. Devam et. Evet arkadaşlar, bir bölümünde sonuna geldik. Hatta zırhı çıkaralım da kendi karakterimle videoyu bitireyim. Evet, güzel karakterimle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. on beş like'da yeni bölüm gelecek. Derhal hemen gelmeyecek de. Yani onun dışında bazı diğer videolarda gelir. Yine de gelmesini istiyorsanız on beş like atın. Yani on beş like gelmese hiç atmam. atmam. on beş like atarsanız atarım. Neyse. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de bunun editi var.